Merhabalar sevgili Yay burcu, 20 Ocak haftasından sesleniyorum sizlere. Güneşi, ayı ya da yükseleni Yay burcu olan arkadaşım için buradayım şu anda. Size özel bir açılım gerçekleştireceğim. Ben sizin için niyetlenip kapattım fincanı ve size özel yorumlayacağım. Eğer bu enerjiyi kabul etmek istiyorsan kalp atmayı, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutma değerli dostum. Bu enerjiyi kabul eden arkadaşım, değerli dostum, değerli takipçim için niyetlidir. Destekleriniz için ayrıca teşekkür ediyorum. Dilerseniz süper teşekkür satın alabilir, katıl üyesi olabilirsiniz. Her gün horoskop astroloji kahvem Instagram adresim. Buradan beni takip ederseniz de çok mutlu edersiniz. Her hafta sizlere konuk oluyorum. Evlerinize, iş yerlerinize konuk oluyorum. Belki yolda dinliyorsunuz beni. Kıymetli destekleriniz sayesinde uzun bir yolculuğumuz var. Bu yolculukta beni yalnız bırakmadığınız için ayrıca müteşekkirim sizlere. Evet sevgili Yay, neyse haliniz çıksın falınız diyerek dileğinizin gerçekleşmesi temennisiyle size de göstermek istiyorum. Bir gitar çıkmış. Müzisyen olan kim? Ya da böyle bir yeteneğin mi var sevgili Yay burcu? Müziğe yetenekli bir kişi bu kişi. Müzik onu derinden etkiliyor. Ünlü bir müzisyen olma yolunda mısınız yoksa, ya da böyle bir yeteneğinizi keşfedeceksiniz. Önünüz açık. Çocukluk yıllarına dayanıyor aslında bu yeteneğiniz. Müzik sizin olmazsa olmazınız gibi. Müzikle uğraşmaya başlayabilirsin ya da uğraşıyorsan da bununla ilgili hızlı gelişmeler, güzel gelişmeler sizi mutlu edebilir. Geçmiş ilişkinle ilgili bir para kaybı mı, bir kandırılma mı yaşadın sevgili Yay burcu? Maddi konularla ilgili sorunlar yaşanmış geçmiş ilişkide ve alamadığınız bazı paralar var gibi. Buna takılıp kalmışsın. Takıldığın neyse artık bu konuları bırakman gerekiyor. Özgürleşmen gerekiyor. Çok güzel kapılar açılacak önünüze bu hafta. Eğer bu geçmiş konuya takılırsanız o kapıları göremeyebilirsiniz. Bir part-time iş bulma durumunuz da gerçekleşebilir eğer bir iş arıyorsanız. Yarım gün böyle. Bir ek kazanç gibi eğer çalışıyorsanız da.
Zihnim biraz böyle karışık çıkmış ama yani bu hafta alacağınız haberler biraz sizi böyle seyahate, yolculuğa sürükleyebilir. Yani çok fazla yolunuz var ve bu yolculuklar sizi aslında gerçeklere götürüyor. Merak etme, alacağın bu haberler sonrası gideceğin bu yolculuklar gerçeklere ve iyileşmene neden olacak. Yani netleşen durumlar var. Şu an zihin karışıklığı yaşamanın nedeni de bu netleşmeyen durumlar, belirsiz durumlar. Hayatından çıkmayı seçen kayıp değildir. Anlaşılamamışsın bu kişi tarafından. İletişim kuramamışsın. Bir kayıp olarak görme. Aslında bir kazanç senin için bundan sonra. Özellikle yurt dışı ile ilgili bir haber bekliyor musunuz? Orada birileri mi var görüştüğünüz ya da bir teklif mi bekliyorsunuz? Bu teklif bu hafta geliyor. Sizi çok mutlu edecek haberler. Hep böyle yurt dışından geliyor sevgili Yay burcu. Sizi etkilemeye çalışan kişiler var çevrenizde, yakın çevrenizde. Bu kişilere karşı dikkatli olun lütfen. Özellikle attığınız imzalara bu hafta dikkat edin. Okumadan atmayın. Havuz çıkmış ama büyük bir miktar bir para gelebilir ya da bir mal elinize geçebilir. Bu da sizi çok mutlu kılacak. Yani hayatınızı bir düzene sokacaksınız gelen parayla. Eğer şu an iş arayışı içerisindeyseniz yani bir destek gelecek size, uzak bir akrabanızdan bir destek göreceksiniz sevgili Yay burcu. Bu kişi size bir referans olacak. Babanızın bir akrabası. Bir hanımefendi, ailede olan bir hanımefendi bir görüşme sağlayacaksınız. Ya da belki şu an görüşmüyor da olabilirsiniz. Küslük varsa da bir barışma söz konusu olabilir. Sınavda bir şansınız var. Eğer sınava girmekte bir çekince çekiyorsanız şu an girsem mi girmesem mi? Bu sınava girin lütfen.
Bu sınavda şansınız çok yüksek diğerlerine göre. Ya da belki de öğrencisiniz. Sınavda başarısızlık kaygısı taşıyorsanız şu anda başarılı olacaksınız. Çevreniz çok kalabalıklaşacak bu hafta sevgili Yay burcu. Aniden böyle operasyon geçirecek birisi var, ameliyat geçirecek birisi var ailede. Ama korkulacak bir şey yok. Bu operasyon aslında şifalanmasını sağlayacak. Gecikmiş bir operasyon. Korktuğunuz gibi olmayacak. Bir aile kurma isteğiniz var. Bir ev alma düşünceniz var. Yani bir beyefendinin yardımını göreceksiniz. Bu ev alma isteğinizle ilgili arkanızda sizi destekleyecek maddi ve manevi anlamda. Belki de geçmişte böyle bir ev almayı düşündünüz. Bir fırsat size tanındı ama o fırsatı kaçırmışsınız ya da o parayı iyi değerlendirememişsiniz, elinizden gitmiş. Bu sefer aynı şekilde bir para sizden elinize geçiyor ve bu sefer bir eve yatırım yapmayı düşüneceksiniz. Yakınızda bu beyefendi, çok uzakta değil. Yakın çevrenizde tanıdığınız birisi. Belki de bir fikir verecek size, fikirlerle de size yardımcı olabilir. Sen neysen hep kendinle karşılaşıyorsun yolculuğunda. Hayat seçimlerimizden ibarettir. Ama siz bir seçenek değilsiniz. O yüzden seçimlerimize bu hafta dikkat ediyoruz. Bakın kundak çıkmış burada da. Bir muradınız var. Bir muradınıza ereceksiniz. Ailede yaşlı birisi var. Bu yaşlı kişiyle ilgili güzel haberler ve o kişiden gelecek maddi bir destek var. Yalnızsanız da böyle görücü usulü gibi ailenizin tanıdığı bir kişiyle tanıştırılma durumunuz gerçekleşebilir. Ailenizin çok istediği bir hanımefendi ya da bir beyefendi. Aileler birbirini tanıyor. Onlar aracılık yapacaklar. Bu hafta böyle bir tanışma gerçekleşebilir.
Eğer işten çıkarıldıysanız, bir iş kaybı yaşadıysanız sevgili Yay burcu, bir dava ile ilgili hızlı bir gelişme var. Bu dava uzun sürmüş. Bu davanın sonucunu alacaksınız. Bir işinize bir geri dönüş gerçekleşebilir. Ya da bir para alabilirsiniz. Mahkemeyi kazanıp tazminat hakkı kazanabilirsiniz. Evladınızın, kızınızın ya da oğlunuzun bir aşk meselesi ya da ilişkisiyle ilgili bir haber öğrenebilir ya da alabilirsiniz, duyabilirsiniz. Evet sevgili Yay burcu, teşekkür ediyorum dinlediğiniz için ve kanalımda olduğunuz için. Sağ olun, var olun. Evet, şimdi size özel bir açılım gerçekleştireceğim sizin için. Şu an ruhuna dokunduğum arkadaşım için gelsin bu açılım. Ani bir değişim olacak yaşamınızda. Bu değişim sizi biraz ilk başlarda korkutabilir. Büyük bir değişim ama. Bu beklenmeyen bir durum. Yani şu an belki hayal bile etmediğiniz bir durum gerçekleşiyor. Bu durum gerçekleştiği zaman lütfen gerçeklerden kopmayın. Hayallerden değil de gerçeklere, hayallere tutunmak yerine gerçeklere tutunmak daha iyi olacak sizin için. Çünkü bazı yanılsamalar içerisinde olabilirsiniz bu süreç içerisinde. Gerçekleri göremeyebilirsiniz. O yüzden bu ani ve beklenmedik değişiklik karşısında güçlü durmanız gerekiyor. Biraz soğukkanlı olmanız gerekiyor. Ve bir kadının desteğini alacaksınız. Balık burcu olan bir kadının desteğini alacaksınız. Orta yaşlarda olan bir hanımefendinin desteği arkanızda olacak. Sizin yanınızda olacak bu meselede. Daha güçlü olacaksınız. Onun sayesinde aslında bu durumu da düzelteceksiniz. Beklenmeyi bekleyin. Sevgili Yay burcu. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için ve kanalımda olduğunuz için. Sağ olun, var olun. Desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın efendim.